Sevgili Haluk Canberk kanalı ve GerçekTivi kanalı izleyicileri, ilk defa ortak bir programla, farklı bir programla karşınızdayız. Haluk Canberk ve Doktor Kerem Arda ile beraber ekonomi konuşacağız. Seçim sonrası dolar, altın yükselecek mi? Bunu konuşacağız. Yine borsa yükseliyor, hedef 12.000 mi? Yani 2024 yılında faize mi, dolara mı yatırım yapalım, euroya mı, altına mı yatırım yapalım? Bunları konuşacağız. Tabii bunlar birer yatırım tavsiyesi değil. Değil mi hocam? Öyle mi söyleniyor sizin programlarınızda? Yatırım tavsiyesi değildir mi diyeceğiz?
Hocam söz hakkını bana verdiyseniz YTD.
Yok, size vermedim hocam. Size <laughs> vermedim hocam. Sadece soru sordum.
Öyle mi? Özür dilerim.
Öyle mi? Yani yatırım tavsiyesi değil diyoruz değil mi Haluk hocam?
Evet efendim, yatırım tavsiyesi değildir diyoruz ve genellikle yorumların son bölümüne kodluyorum Yozgat, Trabzon, Diyarbakır ifadesi kullanılır. Aslında bunun çok hukuki bir geçerliliği yok. Ama bu ifadeyi belirtmekte fayda var. Çünkü biz kimseye yatırım tavsiyesi vermek niyetiyle değil, sadece bilgi arz etmek, son kararı da yatırımcıya bırakmak konumundaki insanlarız.
Evet. Kerem hocam, hemen seninle başlayalım. Yeni program için ne diyeceksin? Ve bu programla ilgili ne söyleyeceksin? Açılışı nasıl yapacaksın?
Merhaba, iyi akşamlar diliyorum Ali abi, Haluk Canberk hocam. Öncelikle izleyicilerimizi de saygıyla selamlıyorum.
İyi akşamlar hocam.
Bu yatırım tavsiyesi değildir konusuyla ben de bir ekleme yapayım. Yani Sermaye Piyasası Kurulu'nun lisansla yetki verdiği kişiler hariç yatırım tavsiyesi verilmesi hukuki değildir. Bununla ilgili de Sermaye Piyasası Kurulu ceza yazabilir. Ama bunun da belli belli detayları var, ayrıntıları var. O yüzden de yatırım tavsiyesi değildir. Genelde bu şekilde finansal piyasalarla ilgili yapılan spekülasyonlarda, yorumlarda söylenmesi gereken bir deyim haline gelmiştir şeklinde ben de bir ekleme yapayım müsaadenizle. Bu akşam bir yayına başlıyoruz. Yine Gerçek TV'de Sayın Ali Tarakçı'nın kanalında. Haluk Canberk Hoca ile beraber bundan sonra, evet, aynı zamanda da Sayın Haluk Canberk'in kanalında.
Ve Haluk Canberk'in kanalında.
Bundan sonra her perşembe beraber olacağız. Amacımız finansal piyasaları konuşmak, ekonomiyi konuşmak ama en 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 önemlisi de finansal okuryazarlığa katkı sunabilmek. Küçük yatırımcı diye adlandırılıyor. Hatta Haluk hocamız onu doğru bulmuyor o kavramı. Onunla ilgili de muhakkak açıklamalar yapacaktır.
Yatırımcılarımızı, küçük yatırımcılarımızı bilinçlendirmek, yanlışlar yapılmasına engel olmak, piyasalarda yapılan oyunların, piyasada yapılan mevzuların detaylarıyla insanlarımıza aktarabilmek amaçlı finansal okuryazarlığı, hatta geçtiğimiz hafta Sayın Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in de bir tweet'i vardı. Finansal piyasalardaki okuryazarlığı arttırmakla, bilinçle ilgili ve finansal piyasalarımızın derinleşmesiyle ilgili. Biz de elimizden geldiğince inşallah faydalı olabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi finansal Haluk Canberk Hoca çok iyi bir teknik analist. Öncelikle ben de kendisinden eğitimler aldım. İleri seviye teknik analiz bilgimin %99'unu belki Haluk Hoca'ya borçluyum. Bu vasıtayla tanıştık ve ondan sonra da dostluğumuz devam etti. Sizin vasıtanızla da bunu hem insanlara duyurabilmek, hem biz kendimizi ifade edebilmek, hem de söylediğim gibi yatırımcıları bilinçlendirmek amacıyla bir program formatı haline getirmek istedik. Finansal piyasaları tanıtırken başlayacağız zaten biz bu konuda. Yani 3 tane
Kerem Hocam çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Çok teşekkür ederim. Şimdi Haluk Bey, öncelikle bir şey sormak istiyorum. Haluk diyebilirim değil mi? Bir sakıncası yok.
Gayet tabii, rica ederim efendim.
Tamam.
Abimizsiniz, ağabeyimizsiniz.
Şimdi Haluk, şöyle söyleyeyim. Hafize Gaye Erkan çok büyük böyle beklentilerle getirildi ve istifa etti ya da istifa ettirildi. Bu muamma, onunla ilgili arka planda bir yığın yorumlar da yapılıyor. Biz de çok yorum yaptık. Ama özellikle şunu söyleyeceğim. Bir, yabancı yatırımcı Türkiye'ye gelmeye başladı mı 28 Mayıs sonrasında? Hafize Gaye Erkan'ın istifa etmesi yabancı yatırımcı nezdinde ve borsalar nezdinde nasıl karşılandı? Ve yabancı yatırımcı Türkiye'ye gelmeye başladıysa neden geliyor veya gerçekten gelmek istiyor mu? Yoksa Orta Doğu sermayesi, Arap sermayesi gibi gelip yatırım yapmak var olan şirketleri mi satın alıyorlar? Ekonomik politikalarımıza dair güven sorunu azaldı mı? Evet.
Efendim öncelikle Sayın Kerem Arda hocamın teveccühleri ve güzel sözleri nedeniyle kendilerine teşekkür ediyorum. Beni onore ettiler. Herkesi saygıyla selamlıyorum. Sayın Ali abim, şöyle ifade edeyim, ben de size ağabeyim diye hitap etmek istiyorum izninizle. Yabancı yatırımcı yavaş yavaş Türkiye'ye gelmeye başladı. Ancak yabancı yatırımcının <clears throat> bir ülkeye girişi sıcak yatırım veya soğuk yatırım olarak sınıflandırılır. Sıcak yatırım kısa vadeli olan girişlerdir ve genellikle nakit anlamındaki girişlerdir, birkaç aylık girişlerdir. O anki furyadan istifade etmek amacını taşır, kalıcı değildir. Soğuk yatırım ise 15, 20, 30, 40 yıl gibi süreçleri dikkate alan, bir tesis kurmak, bir fabrika kurmak, bir istihdam yaratmak amacıyla oluşan bir yatırım anlayışıdır. Şu anda yabancı yatırımcı evet Türkiye'ye gelmeye başladı. Biraz güven probleminde <clears throat> kötünün iyisi diyebileceğimiz olumlu bir algı oluşmaya başladı. Sayın Hafize Gaye Erkan istifa mı etti? Görevden affını mı istedi? Bunun literatürdeki adını ne koyarsak koyalım yeni yeni terimler türedi. Ama Sayın Mehmet Şimşek'le iyi bir ekürü olamadıkları çok netti. <coughs> Çok affedersiniz. Hatta Aralık ayı itibariyle JP Morgan'ın bir yatırımcılar toplantısı vardı. Amerika'ya birlikte gideceklerdi. Bu şekilde basına ve kamuoyuna bilgi verilmişti. Mehmet Şimşek bu toplantıya Sayın Merkez Bankası Başkanı sıfatı da olan o tarihlerde Gaye Erkan'la birlikte gitmek istemedi. Ben online katılacağım dedi. Burada aralarında bir sürtüşme olduğu gerçeği bir şekilde piyasalara yansıdı. Hatta bu durum Aralık ayı sonunda biz borsayı daha iyi kapatabilecek durumdayken bir sorun var bürokraside, ekonomi kurmayları adına şeklinde bir algıyı gündeme getirdi. Mehmet Şimşek Bey Sayın Erkan'ı istemiyordu. Merkez Bankası Başkan Yardımcısı yeni başkanımız diyelim Sayın Karahan Bey'i istiyordu ve sonuçta Mehmet Bey'in istediği oldu. Gaye Erkan'ın görevden alınmış veya istifa etmiş her neyse bu durum yabancılar tarafından da biraz daha Mehmet Şimşek'in popülaritesi yüksek bir isim olması münasebetiyle yabancı Mehmet Şimşek'e biraz daha fazla güven duyuyor. Bunu olumlu algıladı ve bu kararın ardından borsamızda son dönemlerde 3-4 Merkez Bankası değişikliğinin olması yabancı nezdinde bir güvensizlik yaratır şeklindeki endişeleri gündeme getirmişti. Ama bir cuma akşamı Gaye Erkan'ın görevden alınması, defaten çok hızlı bir şekilde kanun hükmündeki kararname resmi gazetede yeni başkanın adının açıklanması bir sonraki pazartesi günü 1-2 gün sonra piyasalarda çok büyük bir güven yarattı ve biz bugün yeni bir tarihi zirve yaratmış olduk diye düşünüyorum. Algı olumlu diyebiliriz.
Şimdi olumlu diye bakıyorsunuz.